Evet arkadaşlar, ben Uğurcan Oyunda bugün Minecraft server'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci bölüm olarak. Bugün evimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Neler yapsam? Odun rakam böyle. Kırayım. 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 Tamam. Koltuk yapacağım kendime. Aa, akşam oluyor. Ayrıca yatayım. Yatayım böyle. Ne yatayım ya? Yattım. Kalktık. Evimizi düzenleyeceğiz. Koltuk yapacağız. Soba yapacağız. Madene gideceğiz. Onu biraz bakayım. Bu kadar odun yeter şey yapmama. Neyse girem yapamam inşallah ama. Crafting table'dan. Odun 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 odun. Ha. Dört tane bundan. Bir tane bundan. Ve bir tane de bundan yapıyorum. Koyuyorum. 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 Ve koyuyorum. Hemen tabelayı ekledik. Koltuğumuz olsun. Heh. Yapıyoruz. Hı. Biz de madene gidelim şimdi. Madene gidelim. Hemen bir ha, yaptık. Gidelim madene. Keselim şu taşları hemen. Kırıldı şeyimizde. Keselim taşları. Acaba buraya bir tane maden şey yapsam mı, kapı koysam böyle şey yaparız. Onları koysam ne yaparız? Bir hemen alalım arkadaşlar şunları. Hadi keselim. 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 Demir mi çıkmıyor? Demir ilklerde çıkardı. Demir çıkmıyor nedense. Keselim. De hem soba yaparız.
Şurayı bir genişleten. Böyle ikinci ev diye kullanırım herhalde. İlerleyen videolarda. Bakalım birkaç dakika oldu. üç dakika olmuş şimdi arkadaşlar. Kesin. Hızlı hızlı yapalım. Hadi. Hop. Kes. Kes. Tamam bu kadar da şey bir yeter ya. Taş birazcık daha keseyim. Şöyle çaprazlama keseyim de. Buraya sonradan bir ev yapma şeyimiz olabilir. Keseyim. Hadi hızlı kes ya. Neyse geçen inşallah bu zombi spawnlanmaz, karanlık oldu biraz. Spawnlanmaz herhalde. Neden şimdi? üç dakikaya hemen hemen işlerini halledelim. Ondan sonra meşale yaparız işte, odunla şeyi yaparsak. Geçen. Hiç koltuk güzel oldu abi böyle. Evet, şöyle gibi oldu. Bir oda bir salon. En iyidir. Dur bunu nereye koyayım? Bunu da böyle yana. Tam bunun yanına koyayım. Hı. Yok yanlış yere koydum. Hı. Koyduk şimdi ne yapalım? Odun bulmam lazım. Benim önce birkaç tane odun keseyim baltamla. Hadi ya hızlı kes ya. Keşke taştan yapsaydım. Hemen giden. Örümcek kesiyor geldi ya. Yakınlarda vardır. Neyse akşam bize çatışmasın da. İyidir. Koyayım. Hepsini şey yapayım ya. Ha, tamam. Neyse burada böyle bitirsin. Kaç dakika olmuş bakayım. beş dakika olmuş, bitireyim. Hadi tabela koysam. Dur. Tabelayı koyacağım. Ben buraya.
Uzun oyunda değil bak. Neyse. Neyse. Şimdi ikinci maden evini yapak. Hemen madeni hiç ev yapmak. Şuraya bir şey yapak. Böyle deniz gibi otantik böyle yapak. Buraya ikinci katı yaparız. Arkadaşlar burada bölümü bitireyim ben en iyisi. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.